Başrollerini Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve usta oyuncu kadrosunun paylaştığı Yalı Çapkını. Gaziantep'li Korhan ailesinin reisi Halis Ağa'nın el bebek gül bebek yetiştirilmiş torunu Ferit'in evlenmeye karar vermesiyle gelişecek olayları konu ediyor. Dizi her bölümüyle gündem olurken, kamera arkası da oldukça merak ediliyor. Dizinin son bölümünde Seyran'ın Pelin'i kovmasıyla dizinin düşen reytingleri de artmış, seyircinin tepkileri de azalmıştı. Ancak kamera arkası, kamera önü kadar karmaşık değil, oyuncular çok iyi anlaşıyor. Özellikle aralarında sürekli aşk dedikodusu çıkan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir oldukça yakınlar. Afra Saraçoğlu'nun yıllarca beraber olduğu eski sevgilisini Mert Ramazan Demir için bıraktığı iddia edilmişti. Dizi eski reytinglerini toplatıp toparlanmaya devam ederken dizinin usta oyuncularının performansı da göz dolduruyor. Kamera arkasında Ferit ve Seyran rolleriyle büyük çıkış yakalayan oyuncular oldukça samimi ve çok eğleniyor. Afra ve Mert her kamera arkasında oldukça neşeli ve birlikte oynamaktan oldukça memnun. Dizide birbirleriyle asla anlaşamayan ve sürekli kavga edip birbirleriyle kapışan iki çifti canlandırsalar da kamera arkasında tam tersini görüyoruz. Dizinin yeni bölüm kamera arkası ve bilgilerini paylaşmaya devam edeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.